Yaptığınız eylem 2911 sayılı kanuna aykırıdır. Dağılın. Dağılmazsanız polis tarafından müdahale edilecek.
Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Evet, taşla, taşla, taşla.
Sana gelecek.
Yaktı vallahi.
Sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra. Sıra sana gelecek. Susma, sustukça.
Tamam, çık çık yürü.
Gelecek. Susma.
Sıra sana gelecek. Ay, bırak beni. Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü sabah içtimasında emir ve görüşlerinize hazırdır müdürüm. Arz ederim.
Teşekkürler.
Sol.
914 komiserim. 924 komiserim.
Burada! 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 Burada!
Kaldır.
Vur vur inlesin! Bayrampaşa dinlesin! Bayrampaşa dinlesin!
1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, çevik!
4 kişi. Ön taraftan gözaltına alınacak şahısları ön taraftan çevreliyor. Artçılar 4'er kişi. Diğer kalkancı arkadaşlar da gözaltına alınacak şahısların arka tarafından yarım bir daire çiziyor.
Toplantı ve gösteri yürüyüşlerinde yaşadığımız sıkıntılı durumlardan biri de aslında en çok sıkıntı yaşadığımız durum. Baskıyı yaparken arkadaşımız buradan kenetlenme noktalarını ayıracak. Bu şekilde şahsı ben buradan kurtarabileceğim. Bu şekilde aldım şahsı, götürüyorum. İki arkadaşım da iki koluna girerek şahsı gözaltına alacaklar. Ve arkadaşlarıma bıraktım. Daha sonrasında onlar gözaltını yapıp şahsı alacaklar.
Evet arkadaşlar, Çevik Kuvvet polisleri olarak daha çok toplumsal olaylarla ilgilendiğimiz için 2911 sayılı toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanununa göre görev yapmaktayız. Eve çıkarken her zaman yanımızda kalkanımızı, kaskımızı, maskemizi alarak görevlere çıkıyoruz. Aynı zamanda gruplarımızın başında kendimizi korumak amaçlı bir silahçıyı mutlaka bulunduruyoruz.
Hedefi gösterme. Daha sonradan arka arkadan söküm. Tetik mekanizması.
Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü'nde eğer dışarıda görebileceğimiz her türlü saldırıya karşı eğitimleri alıyoruz. Havai fişek, molotof, taş ve benzeri yabancı maddelerin atılmasına nasıl savunma göstereceğimizi, Gösterici gruba dağıtılması gerekiyorsa nasıl dağıtılması, gözaltına alınması gerekiyorsa nasıl gözaltına alınması gerektiğine dair eğitimlerimizi veriyoruz. Hem pratik olarak hem teorik olarak. 3500 tane çevik kuvvet polisi var. Bunların 3300 tanesi erkek, 3200 tanesi kadın. Toplamda 3500. Aynı şekilde birebir aynı eğitimleri alıyorlar. Çünkü dışarıda birebir aynı şekilde çalışıyoruz. Aynı görevi yapıyoruz. O yüzden herhangi bir ayrıma gitmiyoruz. Erkek polisler ne alıyorsa kadın polisler de aynı eğitimi alıyorlar.
Var. Fotoğraf çektirmek istiyorlar ama yasak olduğu için çektirmiyoruz. Güzel tepkiler alıyoruz. Helal olsun size kızlarımız falan diyorlar mesela. Bunlar tabii ki hoşumuza gidiyor. Çevik kuvvette pek mümkün değil. Çünkü pek vakit ayıramıyoruz açıkçası kendimize. Yani makyaj yapayım zaten yapamıyorsun. Yani gidiyor bir süre sonra. Soğuktasın sürekli zaten. Saçını mesela düzeltip gelsen 1-2 saat sonra ister istemez rüzgardan karışıyor gidiyor yani.
Yani Çevik Kuvvet, özellikle Bayrampaşa zaten hani bizim gözümüzü korkutuyordu açıkçası ama alışıyorsun. Saatleri falan sadece bazen sıkıntı olabiliyor ama onun dışında ortamıyla olsun, hani insanların bize karşı bakış açısı olsun. Hani olumlu yorumlar fazlasıyla alıyoruz. Mesela nöbet falan tutuyoruz bazen. Etraftan geçen insanlar, çevredeki insanların fazlasıyla ilgisi oluyor açıkçası. Böyle yorum yapanlar çok oluyor. Böyle helal olsun işte. Çok güzel. Hani bayan polis olduğumuz için özellikle hani o konuda daha fazla bir ilgi oluyor. Yani hoşumuza gidiyor bizim de açıkçası bu şekilde yorumlar. Ben fazlasıyla seven bir insanım ama mesela bazen ben yapamıyorum açıkçası. Yani kişisel bakımımıza bile zaman ayıramadığımız zamanlar oluyor.
Vatanım için, milletim için, dedem şehit oldu benim terör baskınında. Ondan sonra asıl birinci sebep bu. Sonrasında üniforma, yani kutsal bir meslek. Gösterilerde aynısını birebir yaşadığımız için, yani aynı molotofa veya taşa maruz kaldığımız için burada birebirini yapmak zorundayız. Çünkü daha böyle yapay geçerse orada gerçekçi olmaz, sıkıntı yaşayabiliriz. Birebir gördüğünüz gibi taşlar, molotoflar, smog gazı, yani bütün onları birebir yaşıyoruz. Gönlünde vatan, millet sevdası olan bütün yani polis olmak isteyen arkadaşlara kesinlikle zorluğunu bir kenara bırakırsak gurur duyulacak bir şekilde yapılacak bir meslek yani. Kesinlikle tavsiye ederim yani.